<laughs>
Bak bedava duş alıyor.
Yağmurda. Evet, serinliyoruz değil mi?
Sade.
Oh, mis gibi yağdı.
Anne.
Hadi gelin.
Hani biraz ıslanak ya.
Islandın ya kızım, daha ne kadar ıslanacaksın?
Biraz gel. Ben seni saçıyorum gel.
Terliği de yıkamak için burası sadece.
Anne bir dışarı geldim. Şampuanımı getirsene.
Yüce, direkt duşa gireceksin.
Ama yağmur niye vurdular?
Hadi gel.
Allah. Ben
Hadi gel Salih.
Ben de yanlış sanıyorum.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Herkese merhaba, evet. Bugün günlerden cuma.
Evet.
Çocuklar A V M'ye gitmek istediler. Onları bir A V M'ye götürüyorum.
Evet.
Sabahleyin de çok güzel bir yağmur yağdı bugün.
Evet.
Havamız ılık artık.
Su gibi olduk.
Hatta videosunu da çektik.
Aynen.
Evet.
Değil mi?
Yok anneciğim. Arabayı Z'ye bıraktık. Oraya da not olsun. Ve geldik. Neva'nın Neva dün e, rüyanda mı gördün Neva?
Ben de çek. Evet, hamburgeri rüyamız geldi.
Canı hamburger istemiş. Dün söz vermiştim. O yüzden A V M'ye geldik.
Ben bir kere şeyde aldım ama yiyemedim babam.
Çok güzel oldu.
Hangisi anneciğim?
Şu çikolata güzel değil. Ben bir kere onu şeyde yedim.
Hmm.
Antares'te.
Sevmemiştiniz sanki değil mi?
Yo, ben onu yiyemedim.
Hmm.
Antares'te yemiştim. Babam almıştı, yemedim.
Anne. Amcamdan. Anne sen biliyor musun? Kur'an kursunda biz oyun oynuyoruz. Sandalye takmaca. Bir tane
Salih nasıl duruyorsun? Çok mu acıktın? Tamam hadi yemeğinizi yiyin, sonra biraz gezeriz, olur mu?
soğan ölebilirim aslında.
Yemeğimizi yedik.
Bize böyle meşgul.
Ben çay keyfi yaptım. Onlar da su, e, e, körebe oynadılar. Ay saklambaç.
Para değil bir kere.
Saklambaç oynadılar onlar da. Şimdi bir e, Decathlon'a girdik. Burada Decathlon var. Çocuklar biraz bakınacaklar.
Ya kullanmıyoruz ya biz sandalye.
Hayır hayır. Bunda biz baktığımızda sandalyesi yok. Sadece masası vardı.
Sandalyesi niye geldi o zaman içinde?
Bu yeni gelmiş. Bak üç bin üç yüz doksan. Biz iki bin...
Ha yeni gelmedi, bu vardı hatta.
Ya hayır ya. Geçen baktığımızda yoktu bu.
Vardı.
Vardı.
Bizimkinin burada sadece şey var. Şemsiye koyma yeri var.
Anne vardı, biz geldik babamla baktık vardı.
Tamam her neyse anneciğim, çok önemli değil. Aslında şey kalın gibi gözüküyor ama hala aynı.
Aynı ya.
Abi
Hmm.
Hiç ne?
biz
Hadi.
Aa şey. Ne kadar güzel ocak. Çadırlar falan. Burası hep çadır. Ha, bunlar da güneş, deniz için. Güneşlik yani şemsiyeye gerek kalmıyor. Ama çok tatlı. Şu büyükler de var. Da çadır hayatı zor olur ya. Şu kabin miymiş? Buldun mu Neva kaykayı?
Bak şimdi anne.
Hadi bakalım. Şimdi buna heveslendi. <laughs> Biraz zorlanacak gibisin.
Burada paten tesisi yapıyorum.
Burada spor alanları varmış.
Anne tut beni.
Aman ne kadar kayıyor. Üstümüze devrilmeyin çocuklar. <laughs> Ne var?
Bence kırk beş bin.
Şampiyonasında bu kadroyla yarıştı.
yüz on bin lira.
Ha, yarışmaya katılmış. Efendim anneciğim.
Bak şimdi. Bunu denge lazım.
Hadi bakalım.
Anne gel sen tutsana beni. Bunu o kadar hızlı değil mi?
Nasıl böyle hep ben seni tutacak mıyım patendeki gibi? <laughs> Böyle tek ayağınla yönetmen lazım anneciğim kendini. Kimse seni sürüklemeyecek.
Evet biliyorum, biliyorum da çok zor.
Ama ayağını öne koyacaksın. Ben yanlış koydum bak şöyle. Anladın mı? Al.
Tamam.
Buradan daha şu tarafa gideyim bak.
Ya annem çekiyorum hala.
Bana bak bana. Ama biraz hareket edip sonra üstüne çıkacaksın. Hızlanıp.
Ondan bisikletim var ama ben scooter sürüyorum.
Ne var bunda nasıl biliyor musun? Öyle tek ayakla hızlanıp sonra tekrar dengede iki ayağınla sürüklemen lazım.
Biliyorum.
Bu benim elimi tutuyor hep. <laughs>
Düşüyordum.
Sen dene bakalım. Ha bak abin gibi yavaş yavaş. Heh. Sen de sıra.
Anne bak bak eski kaykaycılardan kim kaldı oğlum?
Eski futbolculardan kim kalmış ki? Anne eski futbolculardan kim kalmış ki? O zaman ben.
Sektirmeyi bilmiyorsan niye kafam basıyor?
Salih şeyi getir bakayım o topu Euro iki bin yirmi dördü.
Euro iki bin yirmi dört.
Şampiyon takımı İspanya. Oğlum şuna baksana ya.
Hmm.
Sert diyorsun yani kızıyorsun ya bizimkiler vuramıyor diye.
Hmm. Evet çok güzelmiş.
Ama ayağım acıyor.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
Ama hani bunun kontrolü daha iyi. Diğer hepsinin kontrolü daha iyi.
Hayır, onun üstüne biniyorsun.
Pilates topu. Anneciğim onu ne yapacaksın? Oraya sabitlemişler. İndirmeye çalışma. Neva şunu beğendi.
Bunu ikimiz beğendik bir kere.
Abinle ikiniz mi oynayacaksınız?
Bak evet.
Bak anne abi bunun bir, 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 bir başka bir şekilde daha var.
Ama anne bunun üç tane topu var.
Hmm.
Yo.
E, atacaksınız, alacaksınız sırayla.
Atacağım, fırlatacağım, atacağım, fırlatacağım, atacağım. Aa.
<laughs>
Ne bu? Asker fırlatacağım.
Arkadaşlar bende bu toptan var.
Evet. Ne kadar parlak o ya öyle. E şun, şundan da yok mu sarıdan?
Sarıdan bizde var.
Salih şu büyük oluyor değil mi? Büyük numara.
O size yedi, bu, bu bize göre.
Bu size beş.
He, bu sizin yaşınız.
Bak bundan iki tane var. Bu bir, bundan var, bir de başka bir top var. Ama Decathlon değil.
Hmm. Birazcık dolandım ben de. Onlar sıkıldılar. Şimdi burada bir tane şey var. Donutçu var. Oradan pasta yiyecekler. Donut. Sonra eve geçeriz. O, şu, şu benim aldığım şuydu.
Bu.
Evet.
Ondan iki tane mi?
Evet. Evet.
Tamam hadi. Nasıl, güzel mi? Afiyet olsun. Sonra da eve gidelim mi? Ben dolaşmak istiyorum ama onlar sıkılıyorlar.
Yo dolaşalım.
Aa, anne.
Ama ben kıyafet falan bakınca e, sen sıkılıyorsun. Sıkılmıyor musunuz?
Kokoş'a falan gitmeyeceğiz.
Tamam o zaman Kokoş'a bakalım sonra gidelim. Ben kıyafetlere sonra bakarım. Olur mu? Ben de su içiyorum. En iyisi su içmek. Değil mi Salih? Döküldü mü? Penti'de çok indirim vardı. Pijama takımlarına bayıldım. dört yüze, üç yüz yetmişe falan bile vardı. Onlara bir daha açık bir zamanda ben bakarım. Şimdi çocuklar varken baktırmadılar bana. Bir Neva'ya küpe bakmak istiyoruz. Çelik küpe. Altın küpesini çıkardı. Değişik bir küpe takmak istiyor. Neva'ya çelik küpe takacağız, alacağız değil mi?
Aynen.
Çelik küpe alacağız Neva'ya. Heyecanlı mısın Neva?
Evet.
Tabii bulabilirsek, burada var mı bilmiyorum. Bakalım bir.
Bunu aldık.
Bunlar, şunlar güzelmiş. Aa bak çok güzel.
Ana o daha pahalı. yüz elli lira kes.
Ne kadarmış?
Çevir arkaya.
yüz seksen lira. Ama çok güzelmiş. Şöyle.
Abi bak.
Neva'nın küpesini gösterelim.
Bak.
Neva küpeni göster. Neva'nın küpesi papatyalı. Çok güzel. Çok beğendim Neva ben.
Papatya.
<laughs> Burada sesi kapattım. Ee, arkada bayağı yüksek sesle şarkı çalıyordu. Telif gelmesin diye. Fiyatlarına baktım küpelerin. Ee, bunlar çelik ürünlerdi sanırım. Bayağı pahalıydı. Şöyle bakmakla yetindim sadece.
Bak anne. Yıldıza bak, bendeki yıldızdan.
Hmm, ama o erkek değil galiba. Bu ne kadar değişik baksanıza. Hmm, bu da çok güzelmiş. Çok pahalı ya. Sesi burada da kapattım. Hala bakmaya devam ediyorum küpelere. Pahalı diyorum ama hala bakıyorum. Ama çelik küpeler de uzun ömürlü oluyor. Sık kararma ya falan yapmıyor ya. Burada Neva da bana takma tırnak falan gösteriyor. Ben de birazcık kızıyorum ona. Sevmiyorum öyle şeyleri. Bilerek öyle yapıyor. Salih de kendine bileklik aldı.
Bendik de.
Neva'nın küpelerini hemen taktık.
Takım değil ama o.
Neva şöyle düz bak bakayım bana. Diğerini de göstereyim. Ay çok güzel oldu Neva.
Anne bendeki şeydi.
Aa anne, bunun kolyesi de vardı papatyalı.
Hmm, bir dahakine set yaparız artık.
Anne bak bunda da benim tel vardı tek ama şeyi.
Gidelim de. Ha.
Tel uyum da bununla uyum mu?
Şöyle bir bakayım dur.
Parlıyor.
Hmm, güzel ama gayet güzel Salih.
Evet ben çok beğendim.
O da e, Salih de kolyeyi falan seviyor. İlk defa bileklik aldın ama sen.
Evet ilk defa bu ilk bileklik. Hatta bunu bileklik kutuma koyacağım özel.
<laughs> Hadi gidelim artık evimize.
Ayaklarım. Beni taşı.
Yorulduk. Hadi gidiyoruz. Ben seni nasıl taşıyayım? Kocaman oldun.
Ben seni taşırım.
Boyuma geldiler neredeyse, hala beni taşı diyor.
Nasıl taşısam böyle?
<laughs> Kaç yaşına geldiniz? Siz beni yakına taşırsınız. Ben minyon. Yavaş yavaş.
Sen çıkartmaya çalışma, evde bakarız.
Aha çıkarttım.
Çıktı mı?
Ama çok az.
Demek ki o yapışkanla beraber yapışmış.
Çıkmadı.
Kız ne yapıyorsun? <laughs> Hadi gidiyoruz, gel. Şuradan çıkalım.
Anne sanki
Eve geldik. Herkes bir köşede dinleniyor. Ben de kendime yeşil çay yaptım. Nazlı Sesli izliyorum. Videosu, yeni videosunu izliyorum. Son videosunu. Biraz dinleneceğiz böyle. Dök, o kolay dökme sakın. Allah'ım bir de böyle sandalyeleri dizmesi yok. Bu sandalyeleri niye buraya dizdin?
Böyle oradan gidiş yok, oradan gidiş. Burada da Şakir Kral var.
Hmm, Nevada keyif yapıyor. Hadi bakalım. Tamam.
Sayın üyelerimiz, değerli misafirlerimizin dikkatine. otuz dört Hatay, Samsun, Adana yüz seksen plakalı aracın sahibi. Lütfen aracınızın başına gidiniz. otuz dört Hatay, Samsun, Adana yüz seksen plakalı aracın sahibi. Lütfen aracınızın başına gidiniz.
Pazar akşamından merhaba. En son cuma günü e, dinleneceğiz falan demişim. Orada videoyu bırakmışım. Bugün de pazar havuza falan gittik. Çocukları biraz çekmişim atlarlarken falan. O videoları da buraya eklemek istedim. Kısa bir video olmuş çünkü. Videoyu da kapatmak için geldim ben. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.